Genden proteine uzanan o inanılmaz yolculuğa, D N A'nın en derin sırlarına dalmaya hazır olun. Peki bir düşünün. Göz renginiz, kan grubunuz, hatta boyunuzun uzunluğu, bütün bunları belirleyen o tek bir molekül ne olabilir? İşte bu soru onlarca yıl boyunca bilim dünyasının en büyük gizemlerinden biriydi. Uzun bir süre boyunca, yani onlarca yıl, bilim insanlarının neredeyse hepsi tek bir şeye inanıyordu. Cevap protein olmalı. Mantıklı değil mi? Proteinler o kadar karmaşık, o kadar çeşitli ki hayat gibi karmaşık bir şeyin sırrını ancak onlar taşıyabilirdi. Ama fena halde yanılıyorlardı.
İşte bu noktada bilim tarihinin en heyecanlı dedektiflik hikayelerinden birine adım atıyoruz. Konumuz yaşamın kayıp planını bulmak.
Olay yerinde iki baş şüpheli vardı. Bir yanda protein, yirmi farklı amino asitten oluşan son derece karmaşık yapısıyla adeta ben buradayım diye bağırıyordu. Herkesin favorisiydi. Diğer yandaysa D N A. Hani sadece dört harfi olan A, T, G, C. O kadar basit görünüyordu ki kimse ondan şüphelenmedi bile. Bu kadar basit bir şey hayatın sırrını nasıl taşısın ki diye düşünürdü. Ve o ilk büyük ipucu hiç beklenmedik bir yerden, bir laboratuvardaki farelerden geldi. Frederick Griffith'in yaptığı o zekice deneyle her şey değişmeye başladı. Şimdi bakın, deneyin adımları çok basit. Adım bir, zararsız bakteri fareye veriliyor, fare yaşıyor. Beklendiği gibi. Adım iki, zararlı, ölümcül bakteri veriliyor, fare ölüyor. Bu da mantıklı. Adım üç, ölümcül bakteriyi ısıtıp öldürüyorlar, fareye veriyorlar, fare yine yaşıyor. Harika. Ama, ama dördüncü adıma geldiklerinde akıl almaz bir şey oldu. Öldürülmüş zararlı bakterilerle canlı ve zararsız olanları karıştırıp fareye verdiklerinde fare öldü. Nasıl olur? Ölü bir şey canlı ve zararsız bir şeye nasıl katil olmayı öğretebilir? İşte bu inanılmaz bir gizemdi.
Griffiths bu olaya transformasyon yani dönüşüm adını verdi. Belli ki ölü bakterilerden canlı olanlara bir tür madde geçiyordu. Bir dönüştürücü ilke. Ve bu ilke neyse kalıtımın sırrını taşıyordu. Ama neydi bu madde? Protein mi? D N A mı? Gizem perdesi aralanmıştı ama asıl soru hala cevapsızdı.
Ve işte yıllar sonra bin dokuz yüz kırk dörtte Oswald Avery ve ekibi davayı çözmek için kolları sıvadı, yaptıkları şey dahiyaneydi. O karışımdaki her bir şüpheliyi tek tek ortadan kaldırdılar. Önce proteinleri yok eden bir enzim eklediler. Baktılar ki dönüşüm devam ediyor. Demek ki suçlu protein değildi. Sonra R N A'yı yok ettiler, dönüşüm hala devam ediyordu. En sonunda da sadece ve sadece D N A'yı parçalayan enzimi eklediklerinde bingo, dönüşüm durdu. İşte o an her şey anlaşıldı. O basit görünen, kimsenin şüphelenmediği molekül, yani D N A, kalıtım maddesinin ta kendisiydi.
Tamam, artık suçlunun kim olduğunu biliyoruz. D N A. Ama bu yeni ve daha da büyük bir soruyu doğurdu. Bu kadar basit görünen bir molekül nasıl olur da koskoca bir canlıya ait tüm bilgiyi içinde barındırabilir? Cevap D N A'nın muhteşem yapısında gizliydi.
Bu yapının sırrını çözmek de kolay olmadı tabii. Birçok bilim insanının emeği var ama özellikle bir isim öne çıkıyor. Rosalind Franklin. Onun çektiği o efsanevi fotoğraf elli bir, D N A'nın X ışını fotoğrafı adeta pusulanın kuzeyi göstermesi gibiydi. O fotoğraf olmadan James Watson ve Francis Crick'in o meşhur çift sarmal modelini kurması neredeyse imkansızdı. İşte bilim böyle bir şey, bir bayrak yarışı.
Peki neydi bu yapı? Hem basit, hem dahiyane, hem de inanılmaz derecede zarif bir şey. Çift sarmal. Şöyle hayal edin, uzun, kendi etrafında dönen bir merdiven. Merdivenin kenarları şeker ve fosfattan oluşuyor. Ama işin asıl büyüsü bastığımız basamaklarda.
Çünkü bu basamaklar öyle rastgele bir araya gelmiyor. Çok net bir kural var. Adenin yani A harfi her zaman timinle yani T harfiyle eşleşiyor. Guanin yani G harfi de her zaman sitozinle, C harfiyle. A T, G C. Bu kadar. İşte bu basit ama asla değişmeyen eşleşme kuralı D N A'nın hem devasa bir bilgiyi depolamasını hem de kendini neredeyse kusursuz bir şekilde kopyalamasını sağlıyor.
Peki madem elimizde böyle mükemmel bir plan var, hücrelerimiz her bölündüğünde milyarlarca harften oluşan bu devasa kütüphane nasıl oluyor da tek bir harf hatası bile yapmadan kopyalanıyor? Bu nasıl bir mekanizma?
İşte bu sistemde en az D N A'nın yapısı kadar akıllıca. Adı yarı korunumlu eşlenme. Şöyle oluyor, D N A molekülü tam ortasından bir fermuar gibi açılıyor. Açılan her bir zincir kendine yeni bir eş zincir yapmak için bir kalıp görevi görüyor. Sonuçta ne oluyor? Bir D N A'dan birbirinin tıpatıp aynısı iki D N A molekülü oluşuyor. Ve her birinin yarısı eski, yarısı yeni. Bu, bilginin bozulmadan aktarılmasını sağlayan müthiş bir güvenlik önlemi gibi.
Tabii bu iş kendi kendine olmuyor. Moleküler düzeyde inanılmaz bir inşaat ekibi çalışıyor. İlk olarak helikaz adını verdiğimiz bir enzim gelip o fermuarı açıyor. Sonra sahneye asıl yıldız D N A polimeraz çıkıyor. Bu usta bir inşaatçı gibi açılan her bir zincirin karşısına doğru harfleri inanılmaz bir hızla yerleştiriyor. En sonda da D N A ligaz geliyor. Hani böyle son rotuşları yapan, aradaki küçük boşlukları yapıştıran bir usta gibi işi tamamlıyor. Gerçekten de kusursuz bir ekip çalışması.
Şimdi D N A'yı hücrenin merkezindeki kütüphanede korunan çok değerli bir ana plan kitabı gibi düşündük. E peki bu kitaptaki tariflere göre proteinler nasıl üretilecek? Kitabın kütüphaneden çıkması yasak. İşte tam bu noktada D N A'nın en yakın ve en çalışkan iş ortağı sahneye çıkıyor, R N A.
R N A, D N A'ya çok benziyor, adeta bir kuzen gibiler. Ama aralarında çok önemli üç fark var. Birincisi, şekeri biraz farklı. İkincisi, T harfi yani timin yerine U harfini yani urasili kullanıyor. Ve üçüncüsü, D N A gibi çift sarmal değil, genellikle tek bir zincirden oluşuyor. İşte bu tek zincirli yapı onu çok daha esnek ve hareketli kılıyor.
Aslında R N A'nın da farklı tipleri var, her biri kendi işinde uzman. Mesajcı R N A ya da m R N A adeta bir kurye. D N A'daki ilgili sayfanın bir fotokopisini çekiyor ve inşaat sahasına yani ribozoma götürüyor. Sonra taşıyıcı R N A'lar yani tRNA'lar devreye giriyor. Onlar da birer nakliye kamyonu gibi mesajdaki tarife uygun olan malzemeleri yani amino asitleri fabrikaya taşıyor. Fabrika neresi peki? İşte o da ribozomal R N A'nın bir parçası olduğu ribozomun ta kendisi.
Yani özetle olay şu, D N A ana planın saklandığı merkez ofis, R N A ise o plandaki talimatları alıp şantiyeye götüren, malzemeyi getiren ve üretimi yapan saha ekibi. Biri beyin, diğeri kollar ve bacaklar. Birlikte mükemmel çalışıyorlar.
Ve bu muhteşem planın ne kadar kıymetli olduğunu, bir hata olduğunda vücudun onu nasıl onardığını ortaya çıkaranlardan biri de bizim gururumuz Nobel ödüllü bilim insanı Aziz Sancar. Kendisinin bu onarım mekanizmalarını bir Piri Reis haritasına benzetmesi çok anlamlı. Çünkü evet, D N A gerçekten de bizim en detaylı, en paha biçilmez haritamız. D N A kopyalanırken gösterdiği hassasiyet gerçekten akıl almaz, neredeyse hiç hata yapmıyor. Ama neredeyse diyoruz, hiçbir sistem mükemmel değildir. Peki o milyarda bir de olsa bir hata yaşandığında, bu ana planda bir yazım hatası olduğunda ne oluyor? İşte bu hasarı onaran o muhteşem mekanizmalar aslında bambaşka bir hikayenin konusu.